Sizlerle birlikte kendi kadromu, Allah'ım neden gidiyor? Heh, geldi arkadaşlar. Şöyle koyalım. Arkadaşlar D L S oynadığımda gidip kamera kayboluyor. Neyse, evet, kurmaya başlayalım. Ee, hangisi seçer şu? Uf, uf, tekte çıktı ha. İyilere çıktı. Martinez var. Martinez'i alalım. Li, Li. Abi Zaha'yı alalım da ben Galatasaray'ım normalde. Ben Nes, ben Sterling'i alacağım. Hadi güzel bir şey çıksın. Allah'ım niye kötü şeyler çıkıyor ki? Gavi, Gavi, Gavi. Ama Gavi'den daha yüksek umurunu alacağım. Evet, şunu alalım kızı. Bak arkadaşlar, kızlar çok kötü oynarsa çıkartacağım. Lili. Evet, şunu koyalım. Evet. Yaş. Neyse. Şunu alalım. San Sanchez Sanchez alalım. seksen binlik. Lütfen kaleci de güzel. Stegen. Ter Stegen adını bilmiyorum. Uuu, doksan dokuz kaleci. İyi. Bunu koyalım. Evet. Aa, bunda bir değişik bir ülke geldi. Bunu alalım. Bunu alak. Arkadaşlar biraz hava soğuk. Belki bunu görebilir. Neyse şunu alalım. Abi aa, böyle iyi kartlar gelsin. Deş. Uuu, Messi al. Çık. Martinez Messi gel. Hadi yani güzel bir şey gelsin. Arkadaşlar pazar günü video çek video çekeceğiz. Maç videosu. Onu kaçırmayasınız. Umarım kaçırmazsınız, sevinirim. O videoda hangi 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 takımla oynayalım? Manchester United mi? Neyse. Premier League mi? Yoksa Tottenham mı? Yorumlara bekliyorum. Hangi takımla oynayalım? Evet. Sonu seçelim. Of. Abi Livi çok kötü yani. Arkadaşlar. Şu Arkadaşlar şu kötü gelmeseydi şey olacaktı. Yani neye gibi? Heh, tamam oynayalım. Evet. Lütfen şu maçı kazanalım artık. V S diyelim. Evet, ilk olarak Messi. Abi Messi o kadar mı? Daha da kötüymüş ya. Ben ben şeyi seçeceğim. yüz üçü bakalım kimse, kimse geçemez. Benim bir daha ge <laughs> Yendi. Neyse. Evet. Atak. Atak. doksan altı. Abi atak. Bak güzelsin değil mi? Güzel değilmiş. Ben bunu katmam. Evet. Abi niye kontrol var? Kontrolü seçelim bari. Kötü şeye çıkıyor. Abi sakın. Bana geleceği yok. Şey. Sonu seçin. Abi defanslarım çok kötü ya. Defanslarım çok kötü oldu arkadaşlar. Evet. Musiala, Musiala seçelim. Atak. Yine beni geçecek bence. Düşünüyorum. Ki abi Vota Valdes kaleci mi? Neyse. Defans. Allah'ım defansı seçmiş ya. Ya abi Ram- Ramos nasıl? Arkadaşlar ben böyle seçtim de hiç düşük düşük geliyor. Evet, atak. Abi ya niye kötü başladık? Kontrol. Ay ya, kontrolde hiç kimse yok ya. Yenildik. Yenildik, batıldık. Yenildik. Bildiğin yenildik. Bildiğin yenildik arkadaşlar. Ne kötü kötü çık. Arkadaşlar kötü şey çıkıyor ya. Hadi biraz iyi, iyi çıksın, iyi iyi. Evet, şunu seçelim. Bak, Carvajal'ı alıyorum. Ee, ha, alanda alayım. seksen.
<clears throat> Bunu abi Levi, Levi çok kötü geliyor ya. Aha Levi. Kap. Kapo'yu alacağım. Kapo iyisin. Şimdi alalım. Abo. Modric. İyi geldi iyi. O Galatasaray Beşiktaşlı bir oyuncu var, onu alalım. Abi Alex. Niye kötü başlıyor ya? Abi defanslar niye kötü? Defanslar niye kötü onu anlamıyorum. Kaleci de iyi gelsin. Abi kaleci iyi gelsin dedim de. Kaleci de uf tamam. Yine bunu seçelim. Çok güçlü. Kötü başladık. Abi hadi ya. Defansı bir şey gelsin hadi. Hadi defans. Abi defans gelmiyor. <laughs> Abi hadi defans gelsin ha. Defans gelmedi de Sancho'yu alalım diyeceğim. Şey Saka gelsin. Saka'ya çok ihtiyacım. Evet, defanslarda hiç iyi oyuncu yok. Şey seçiyorum. Şunu Cime. Sonra hmm, bunu seçiyorum. Abi hadi ya. Defanslar çok kötü ya. Defans niye o kadar kötü geldi? Abi Kane'i aldım da. Neyse Kane'i alalım. Bir dakika. Seni koyalım bak. En kötü oyna. Bak. Hele bir kötü gelsin ben. Uuu Dembele geldi. Yani başlıyoruz. Arkadaşlar küfür ettiysem kusura bakmayın. Evet, V S A'yı oynayalım. Oo, Kane. Abi atak. Defans sen iyisin bak. Ne oldu? Kapo? Ne? Kapo? Bak Kane doksan dokuz. Hadi kötü gelecek ki. Ne? yüz bir nasıl beni geçti? Kavazal hadi. Evet. Ne oldu kardeşim? Kapo. Hayır Dembele. Hayır. Modric hayır. Abi niye kötü başlıyor ki? Bakın doksan üç. Niye? Bak burada şey yazıyor. Ben inanıyorum. Aa, ikimiz de aynı. doksan dört. Ve o kazanıyor ya. Öf hadi kap.
Atak. Atak atak. Dikkat olun atak. Allah'ım atakta hiç kimse mi iyi değil? Saka çıktı. Hadi ne olur atak. Allah'ım kötü bir şeyle başlıyor ya. Hadi. Abi neden yenemiyorum? Dost. Hadi bari sen kazan kız. Of hadi lütfen yüksek olsun. Öf. Kim kazandı? Abi her şey kazanıyor ya. Ben bir tek kazanamıyorum. Neden acaba? Atak, atak. Abi kimse de atak neydi? Arkadaşlar bunu da kaybettik ya. Ne yazık ki. Oy Xavi. Evet bitti. Yine kaybettik. Ve son olarak oynayacağım ve bu videoyu bitireceğim. Ha, Haaland'ı koy, koysaydım kaybederdik bence. Evet, şunu seçecek. İyi bir alalım. Şunu seçecek. Martinez. Valde. Neymar'ı alalım. James. Türk. <laughs> Tamam özür dilerim, özür dilerim. Arkadaşlar neyse açıklamam. Bak defans da kötü şey çıkmasın da iyi geldi. Ortalama iyi. Abi kaleciler niye kötü? Hadi. Of arkadaşlar kaleciler de gene kötü geldi ya. Öf öf. Niye kötüler? Martinez. İki tane Martinez çıktı lan. Eksen. Eksen mi? Oo, bu bak bu daha yüksek bende. Bunu seçelim. Kroos. Daha yaşam. Strickland. Yani o çok <sighs> abi kötü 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 çıktı yolda çıktı. Oh. Hmm. Bak bu sefer güzel bir defans geldi.
Hadi son olarak göz... O Alvarez. Çık bakayım. Evet. Arkadaşlar son oynayacağım ve bu video bitecek. Evet oynayalım. On veya sayılayalım. Hadi bakalım kazanabilecek miyiz? doksan sekiz. Geçebil bence geçer ya. Of, yüz bir çıkıyor hep bana kötü şey çıkıyor. Defans. Defans. Neymar iyisin anlıyorum ama sen niye yine kaybediyor arkadaşlar ya. Uuu doksan yedi bak. Lütfen. Geç. Hadi Ronaldo'yu geçebilirsin. Abi kontrol. Ben kazandım. Evet. Evet. Şimdi o seçecek. Abi atakta niye kimse iyi değil ya? Heh, doksan doksan iki. <laughs> Evet. Şunu seçecek. Defans olarak. doksan dokuz. Geçemez kimse bunu. Benzema da geçemedi. <laughs> Evet, yükselmeye başladık arkadaşlar. Defans. Eriksen. Çok garip bir isim. seksen dokuz. Oho. Kazanmaya başladık arkadaşlar. doksan bir. Kontrolde kimse geçemezdi. kırk beş bir farklı geçmişim. O kontrol. Kontrole bakıyorum da hiç kimse iyi değil. Af, bu beni önüne geçmeye başladı. Seni niye aldım acaba? Seni neden aldım? Evet. İnşallah beni geçemez diye düşünüyorum. Evet, kaleciler savaşıyor. Evet. Atak. Kay- kaybettim. Neyse bu videoda buraya kadardı. Beğeni at, be, abone olmayı, beğeni atmayı unutmayınız. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın ve bay bay. Yeni videoda görüşürüz.